Dışarıdan yemek söylemeyeceğim, buzdolabımdakileri tüketeceğim dedikten sonra buzdolabımın bana gol atması gerçekten can sıktı. Dışarıdan yemek söylemeden önce kendime bulduğum sıkça bahaneler, ay ben bugün çok yoruldum, eve geç geldim, e kim şimdi yemek yapacak falan gibi şeylerdi. Bugün de dışarıdan söylemek istediğim günlerden biriydi. Canım biraz bugün fast food gibi şeyler çekti. Ben de madem bunu yiyeceğim bari evde yapayım, biraz sağlıklı olsun diye evde bir şeyler hazırladım. E bir de biliyorsunuz tabii buzdolabımın fişini çekeceğim. O yüzden buzluktakiler aklıma geldi. Buzluktan güzel bir döner çıkardım. Evde bir de tatilden önceden kalma patateslerim vardı. Buzdolabımda da tam buğday lavaşım vardı. Bu arada tam buğday lavaş gerçekten her şeyle güzel oluyor. Hem dışarıdan söylediğimden çok daha lezzetli oldu hem de sağlıklı oldu. E tabii bir de evdekileri tüketmiş oldum. Her şeyi dürüm yaptığınızda lezzetli bir hale geliyor bence zaten. Bu arada bugün hikayemde de sizlere bahsetmiştim. Beyazları yıkamanın yeni bir yolunu buldum. Belki bu size çok garip gelecek ama ben böyle bir sürü deterjan kullanmayı saçma buluyordum. Ama mesela beyazlarımı falan yıkadıktan sonra bembeyaz olmuyordu. Bir gariplik olduğunun farkındaydım. Ben bunu makineye bağlıyordum. Neyse sonra biraz araştırdıktan sonra deterjanın önemini fark ettim. Tabii sadece deterjan da değil, birkaç püf noktası da var. Ben bundan çok memnun kaldığım için size de anlatmak istiyorum. Eğer bunu merak ediyorsanız yorumlara yazın lütfen, size ayrı bir video çekeyim bunun için.